Buyurun Berat Bey.
Teşekkür ederim.
E böyle tek başına öksüz çocuklar gibi oldu mu yani bu şimdi Berat'cığım?
Onlar anlayışlı bir aile. Böyle şeyleri problem yapmazlar.
Ne kadar anlayışlı olurlarsa olsunlar. Acaba kızımızı Kadriye Hanım istemiyor mu diye akıllarından geçireceklerdir.
Zeliha'yı istemeyen annem değil ki. Sizsiniz.
Ay yo. Berat'cığım bak biz hepimiz olgun insanlarız. Yani şimdi bu kızcağız içeriden çıkınca, siz evlenince geleceği yer bu ev yani.
Yani inşallah.
Bakın size daha önce de söyledim. Artık bu konuyu kapatalım ve bir daha tartışmayalım. Tamam mı?
Tamam. Allah tamamını erdirsin artık ne diyelim.
Amin. İnşallah.
Kız Zeliha, senin için orkestra bile kurduk.
Köçeğimiz bile var.
Çok eğleneceğiz, çok.
Bir dakika. Bütün bu hazırlıklar benim için miydi?
E senin için tabii. Koğuştan gelin çıkartıyoruz, kolay mı? Hem bize de eğlence çıkıyor işte, ne yaparsın?
Kına gecesinde gelin ağlatılır, haberin olsun.
Vallahi benim keyfim çok yerinde. Hiç ağlayacak göz yok, haberiniz olsun.
Göreceğiz.
Görürüz.
Hadi kızlar, çalın oynayın hadi.
Kız Servet, ne oldu? Hadi gel sen de katıl aramıza, kafan dağılır biraz.
Sağ ol abla, iyiyim ben böyle.
E ne oldu, çocuklarını mı özledin?
Çok özledim abla. Ama kayınvalidem göstermem ona diyormuş.
Hayat böyle işte. Bir tarafta neşe, bir tarafta kahır. Terazinin iki kefesi gibi. Kah öyle, kah böyle. Hadi kız, hadi gel. Gel hadi gel, gel. Gel.
Geçmiş olsun güzel kızım.
Bugün ateşlendi baba.
Lavinim, bak sana ne getirdim. Duydum ki hastahaneye yatacakmışsın. Orada sana yarenlik eder diye düşündüm.
Gelin bebek çok güzelmiş. Sağ ol dede.
Çok güzelmiş baba.
Zeliha ablam da gelin olacakmış. Ben de büyüyünce gelin olacağım.
İnşallah güzel kızım benim, inşallah.
Cennet? Cennet? Hayırdır, ne oldu?
Yok. Yok bir şey yok.
Ateşi hafifledi mi biraz?
Bugün senin en mutlu günün abla. Boş ver.
Ya, en mutlu günüm. Kızım hapishane köşelerinde evlenecek. Kahvesini kendi elleriyle tutamayacak. Dışarı çıkıp çıkamayacağı bile belli değil. İşte benim en mutlu günüm bu.
Bunlar gelip geçer abla. Allah, Allah sağlık versin. Allah çocuklarımıza uzun ömür versin.
Amen, amen. Nesi varmış Lavi'nin ha? Niye yatıracaklarmış hastaneye?
Amin. Abi'nin durumu ağır abla, ağır.
Nasıl ağırmış? Ne kadar ağırmış? El kadar çocuk. Ne hastalığı varmış bunun?
Abi. Abi. Kanser.
Cennet sen ne diyorsun?
Ölüyor kızım.
Cennet.
Ölüyor kızım.
Cennet.
Kızım ölüyor.
Cennet. Allah'ım.
Ana, ağladın mı sen?
O gün nerede?
Eve dönerken Lavin'le beraber aldık.
Suya koy da solmasın.
Hı hı. Ana, Lavin nasıl? Doktorun dediklerini bana niye demiyorsunuz? Lavin'in hastalığı ne?
Her şey çok ani oldu kızım. Biz de bilmiyoruz.
Hamileyim diye saklıyor demiyorsanız eğer.
Yarın hastaneye yatacak Lavin. İyileşecek. İyileşecek.
E sen neden bu kadar ağlıyorsun?
Üzülüyorum. Lavin daha çok küçük. Sen de ana olunca anlarsın.